O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Eren çağır.
Saklamayın ebedir, sobedir. Aa, havuzda da değil, havuzu da ters çevirmiş. Nerede olabilir ki bu çocuk ya? Bakayım. Burada da yok. Aa, burada da yok. Havuzda da yok. Çadırdan çok değişik sesler geliyor. Acaba çadırda olabilir mi?
Buldum.
Sobe, sobe, sobe.
Siz ben mi sayayım?
Hadi şimdi sen say.
Bir, on bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Ben yine buraya saklanacağım.
altı, sekiz, beş, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, iki, beş. Neredesin? Buradasın. Buradasın.
<laughs> Ver. Çatlak patlak yüzü yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek çek, dostum çek, arabanı yoldan çek, çek çek amca burnun kanca, al sana bir tabanca. Tabancanda kaç kurşun var? Ben söyleyeyim, kaç kurşun olsun? on kurşun var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, sen bana yağlı mı ballı mı yap. Şimdi böyle yapacaksın Eren. Yağlı mı? Ben de elimi çekmeye çalışacağım, vuracaksın.
Ben yazmak istedim.
Tamam. Yağlı mı? Ballı mı? Elini çekeceksin, tamam mı? Ben vuracağım. Yağlı mı? Ballı mı? Sütlü mü? Vurdum. <laughs> Hadi.
Sana da arkadaşlar. Yağlı mı? Kırmızı mı? Gel gel.
Vurdu.
Biz ondan yiyelim.
Ay, ben yemeyeceğim.
Alya seni burada bulamayacak galiba.
Galiba.
İçeri seni aramaya gitti.
Elisa açtı bile.
Hadi çadıra girin.
Gel çadıra girelim, koş koş koş.
Gel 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 gel.
Merhaba.
Buradayız.